Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, bugün nasılsınızdır? İnşallah, umarım keyifler yerinizdedir diyorum. Yepyeni videoyla karşınızdayım, ekrana geliyorum. Bu videodaki konum yapay sevgili. Geçenlerde bir arkadaşım yapay sevgili, hani yapay zeka var ya dedi. Yapay sevgilin olsun <laughs> ister misin dedi. Vallahi dedim hiç böyle bir şey düşünmedim dedim. Ya da yapay eş. Ya canlısını alırım dedim. Alırım derken yani canlısıyla ilişki kurarım dedim. Yani ben yapayı ne yapayım ki? Ama bu bana neyi aklıma getirdi biliyor musunuz? Fatma Girik ile Kemal Sunal'ın Japon İşi isimli filmi vardı hatırlarsanız. Orada Kemal Sunal'a gece yarısı bir tane Japon iş adamı saldırıya uğruyor. Kemal Sunal ona yardım ediyor. Sonra ona kartını veriyor falan filan. Ondan sonra şey yapıyorlar. Gidiyorlar işte. Sonrasında bir tane yapay Fatma Girik'i gönderiyor. Robot, öyle söyleyeyim. Hatta bu konuyla ilgili Ruhi Çenet video yapmış. Japonya'da robot kişiler var. Onlar işte şeyde çalışıyorlar. Otelde çalışıyor mesela. Orada kadın size diyor ki işte hoş geldiniz diyor. Canlısı yok yani. Robot var, öyle söyleyeyim. Aslında şimdi yapay sevgilin olsun ister misini şöyle ki mesela iş yerlerinde yapay sevgili de ya da yapay pardon yapay insanlar olacak diyorlar ya, işte yapay öğretmen, yapay doktor, yapay şarkıcı, yapay oyuncu bilmem ne falan filan olacak diyorlar ya. Yapay sevgili de olur. Neden olmasın ama buna insan gerek duymaz. Çünkü insanın insanla konuşması, diyaloğu farklı bir şey. Yani insanın insana teması, ilişki içerisinde olması bunlar farklı bir şey. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, bilmem anlatabildim mi? Ve yapay sevgiliyle ilgili mesela ben şöyle tez yürüttüm kendi kafamda. Dedim ki şişme bebek yaptıklarına göre dedim fantezi ürünlerinde. Çünkü bunları görüyoruz fantezi ürünlerini, şişme bebek falan filan. Özellikle hava alanında çok gelirdi siparişi. Yapay sevgili, yapay eşli olur ama bu çok uç bir örnek ya. Yani şu anda mesela Amazon'un sahibi Jeff Bezos diyor ki işte ben param var, zenginliğe doydum. En büyük hayalim de uzaya çıkmak. Şahsen benim uzaya çıkmak gibi bir hayalim yok. Yani insanların hayalleri de insandan insana, kişiye göre değişir.
Diye düşünüyorum ben. Yani benim öyle bir hayalim yok. Yani uzay benim ilgimi çeken bir alan değil. Bugün üniversitelerde uzay bölümleri var ama yani pek benim ilgimi çekmiyor bunlar. Yani benim ilgimi çeken reel hayat, gerçek hayattaki iyi yaşam. Bunu herkes istiyor zaten, iyi yaşamı. Herkes istiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Tabii ki daha yapay acaba neleri yapacaklar? Yapay çocuk mu olacak? Yapay zekayı izlemiştim. Bir tane bir çocuğun filmini anlatıyordu yapay zekayı. Ondan sonra yapay çocuk mu yapacaklar? Mesela ben şöyle söyleyeyim ki çocukluğumda tüp bebek dediklerinde ben ne zannederdim biliyor musunuz? Biraz sizi güldüreyim. Aygaz tüpüne bağlıyorlar, çocuk oradan oluyor zannediyordum. Gerçekten öyle zannediyordum, tamam mı? Ya da işte kadınların doğumu karnından çıkarttığını zannediyordum. Yani hep öyle anlatıyordu büyüklerimiz ayıp olmasın diye. Sonradan öğrendim doğumun ne şekilde olduğunu falan. İşte bunlar hep onların cahilliğinden ve yanlış eğitimden kaynaklanıyor. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Sonra tüp bebeği bir tane bir hemşire mi ne anlattı bana. Tüp bebek ne oluyor dedim. O da güldü. Ben dedim aygaz tüpüne bağlanıp <laughs> yapılıyor zannediyorum. Tüp deyince tüp öyle tüp olarak algılıyordum falan filan dedim kendi çapımda. Hatta sünnet ile ilgili benim kardeşim demişti ki bana sünnet olacaksın deyince ben de köküne kadar kesilecek zannettim dedi, tamam mı? Sünnet, şimdi çocuk bilmiyor sünnetin nasıl olduğunu. Niçin sünnet olduğunu da bilmiyor, tamam mı? Yani gelenek haline gelmiş. İşte ucunu kesileceğini ben sonradan anladım dedi, tamam mı? Yani öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Neyse, daha çok güldüreceğim şeyler var sizlere, öyle söyleyeyim. İşte bu konuda rivayetler var. Mesela bu konuda özellikle MTV kanalı çok güzel bir konu bulmuş. Laf lafı açıyor. MTV kanalı Rapunzel'in hikayesini yapıyor, tamam mı? Ondan sonra diyor ki Rapunzel normal standartlarla fizik kurallarına göre saçı uzatıp Rapunzel fizik kurallarına göre saçını uzatıp şatoya sevgilisini çıkartabilir mi? Sonra bunu deniyorlar. Öyle bir program vardı. Program ismi hatırımda değil. Böyle bir şeyin gerçek olmadığını görüyorlar.
Böyle bir şeyin gerçek olmadığını görüyorlar. Ama anca mesela Rapunzel nasıl bir şey yapmıştır? Şöyle gerçek olabilir. Postiş diyorlar. Çok uzun saçı saçına eklettirmiştir. Böyle hani şeylere rağmen yukarı kolay çıkılacak tarzı. Ancak o şekilde olmuştur diye düşünüyorum ben. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yapay kalem olabilir. Biliyorsunuz tabletle insanlar yazıyorlar. Ondan sonra başka yemekler mesela yapay yapılabilir. Şöyle bir şey olabilir yapay zekada. Mutfağa girersiniz, tamam mı? Bakın bunlar olacak yapay zekada. Mutfağa girersiniz. Bugün ne yapmak istiyorum? Pilav, fasulye. Yapay zeka sizin yerinize malzemeleri alacak, koyacak, tencerede kavuracak. Demedi demeyin. Hep benim annemler, anneannemler derler ki Allah derler, çamaşır makinesi bulandan, bulaşık makinesi bulandan razı olsun derler, tamam mı? Eskiden elde yıkıyorduk derler. Bilmem anlatabiliyor muyum? İlk çıktığı zaman çamaşır makinesi, bulaşık makinesi bunlar çok pahalıydı. Sonra ucuz oldu. Sonra ucuz oldu. Ve şöyle bir şey var. Yemek sektörü de böyle olacak. Mutfağa gireceksiniz, işten geldiniz, sandviç yap, siz uzun uzun mutfakta uğraşmayacaksınız. Hemen size belki de 5 dakikada, 10 dakikada, 20 dakikada, 30 dakikada yapacak artık. Acaba diyorum öyle bir teknoloji ki bulsa bulsa ya Japonlar bulur ya Amerikalılar bulur. Başka kim bulacak? Şimdi Türkiye'de insanlarda bu zeka var ama gerekli materyaller eksik olduğu için insanlar bunlara kalkışamıyorlar. Böyle bir şey var. Bilmem anlatabildim sevgili arkadaşlar. Yapay zeka daha birçok sektör. Mesela yapay uçak olacak dedim. Belki de yapay çocuklar dünyaya gelecek ya. Hatta bir Amerikan filmi vardı. Erkek baba diyordu. Erkekler hamile kalabilir mi falan filan. Yani erkeğin hamile kalması için gerekli materyalin oluşması lazım falan filan diye düşünüyordum. Ama hamile onlar işte erkeğin karnına o dölü yerleştiriyorlardı. Öyle büyüyordu erkeğin karnında falan filan. Geri kalanı olabilir, olmayacak değil. Yapay, şöyle bir tez olmuştu, hatırlar mısınız? Yapay çocuklar olacak, ben söyleyeyim size. Koyunu klonladıklarına göre, koyunu klonladıklarına göre Mesela insanları da klonlayacaklar. Ama işte çünkü biz insanlar, ben dedim ya, hayvan kökenliyiz ya. Bu kargaşaya yol açacağı için bunu yapmıyorlar. Mesela benim bir tanıdığım bir yönetmen der ki hepimiz 1,5 dakikalık ilişkinin ürünleriyiz. Ondan sonra milyonlarca spermin arasından gelmişiz. Şimdi öyle deyince Allah Allah dedim, dünyaya nasıl geldik ya dedim. Hani bizi doğum diye anlatılıyor ama bunun biyologlar bilir ve tıpçılar bilir bunun açılımını, nasıl dünyaya geldiğini senin. Şimdi gerçekten de öyle, milyonlarca sperm arasında dünyaya geliyorsun. Bilmem anlatabiliyor muyum? Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, yapay zeka, hatta yapay uçaklar olacak. İnanır mısınız? Mesela bugün buradan Türkiye'den New York'a 15-16 saatte gidiyorsunuz galiba. İşte Tayland'a 10 saatte gidiyorsunuz. Belki yapay uçaklar olacak. Ne bileyim 5 dakikada gidecek ya da yarım saatte, 5 dakika değil de yarım saatte olabilir. Yarım saatte gidecek. O trafiğe göre de değişir. Yani artık arabaların falan anlamı da kalmayacak.
Işık hızı olması lazım onun.
Evet, mesela ışık hızı, lazer hızı olması lazım. Mesela Japonlar şöyle bir sistem geliştirmişler. Arabaların üstünden geçen trenler. Siz trene biliyorsunuz. Japonya'da trenin üstünden geçiyor arabalar. Yani hiç böyle bir yere yetişme derdi. Aynı şey gibi. Metrobüs gibi. İstanbul'daki metrobüs gibi. Yani trafiğe çözüm buluyor. Metrobüste hızlı gidiyorsunuz. Yani normal özel aracınızla gitseniz daha uzun sürede alıyorsunuz. Metrobüste gitseniz şey yapıyorsunuz. Daha kısa sürede gidiyorsunuz. Japonlar hepsinin üzerinden geçen bir tren sistemi geliştirmişler. Ben mesela yıllar önce Ankara'ya ilk geldiğim günlerde şeye binerken, metroya binerken yer altına binmek falan aman çok önemli bir şeydi. Sonra bir de şeyden geçerken bu bir trende yer altından geçiyorsunuz ya, tünel gibi. Sonra açık alandan geçince dedim açık alandan geçiyoruz, gün yüzü de görüyormuşuz falan filan dedim. Öyle sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Yani ben şöyle söyleyeyim, teknoloji ilerleyecek, teknolojinin ilerlemesinden korkmayalım ama teknolojinin ilerlemesindeki benim tek korkum ne biliyor musunuz? Teknolojinin ilerlemesi manevi değerleri azaltacak.
Ya o zaman aile olmanın hiçbir anlamı kalmayacak. Biliyorsunuz eski çağlarda aile kavramı yoktu. Kabile halinde insanlar yaşıyordu. Aile kavramı sonradan oluştu. Aile kavramı sonradan oluşunca kurallar oluştu ve namus kuralları oluşmaya başladı. Ama şimdi teknolojinin çok ileri şekilde oluşu insanlardaki manevi değerleri azaltması o zaman sevgisizliğe yol açacak. Bu da iyi bir şey değil. Yani sizin mesela bir annenizin bağrına basması, babanızın bağrınıza basması, kardeşinizin bağrına basması çok farklı bir şey. Gerçek sevgilinin, gerçek eşin bağrına basması çok farklı bir şey. Bilmem anlatabildim mi? Farklı bir şey sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Yapay kocayı ne yapayım ya? Allah Allah. Hani Yedi Kocalı Hürmüz <laughs> filmi vardı ya. Yani yapay kocayı ne yapayım? İnsana canlısı lazım. Yani insan böyle yani arkadaşlıklar bile konuşuyorsun bir arkadaşınla, dostunla. Birbirine bir şey katmanın faydası var. Birbirine bir şey katmadıktan sonra arkadaşlığın, dostluğun ne önemi var ki? Yani burada dostluk çıkar değil bakın bu birbirine insanların işe yarar olması lazım. Birbirine bir şeyler katması lazım. Canlarım benim, fanlarım benim. Teknoloji ilerlesin. Teknolojinin ilerleme sebebi ne? İnsanlığın hayatını kolaylaştırmak ve daha iyi şeyler üretebilmek. Daha iyi şeyler yapabilmek teknoloji. Ama teknoloji ileri şeyler yapabilmek fakat bu manevi değerleri azaltmaması lazım. Ben Oran tarafında, Ankara Oran tarafında yapay şarkıcı gördüm. Oraya koymuşlar, şarkı söylüyor. Yani normal bir şarkıcıya verecekleri paraya kumbaraya atıyorsunuz. Orada bir şarkı çalması, aynı müzik kutusu gibi şarkı çalıyor. O şekilde gidiyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yapay zeka bilgisayarları da kontrol edecek. Ben üniversite döneminde Hilton Oteli'nde şöyle bir tanıtım vardı. Siz mesela diyorsunuz ki bilgisayara kuraklıkla ben seni seviyorum, ben seni istiyorum diyorsunuz. Ekrana yazıyor dediklerinizi. Ama onlar grafik yapamıyor. Grafiği ne demeniz lazım? Çizgiyi yukarı kaldır. Çizgiyi şey yap. Düz çek. Çizgiyi aşağı indir. Gibi. Ama işte bunu hep söylemeniz gerekir. Ancak bu şekilde olması lazım.
Evet canlarım benim, fanlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Bir tanelerim. Farklı içeriklerle ekrana gelmeye devam edeceğim. Ama abone olun ya. Abone olun ki emeğim boşa gitmesin. Emeğimin karşılığını alın ki ben de motive olayım sizler için. Çok çok iyi videolar üretebileyim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olunuz.